Bugün sizlere Turkcell ile ilgili ufak bir tüyo vereceğim. Eğer hattınız kapansın istemiyorsanız biliyorsunuz belirli aralıklarla yükleme yapmanız gerekiyor ve o yüklemelerin limitleri gitgide yükseldi. O limitleri harcamadan daha uygun bedele nasıl hattınızın kapanmasını önleyeceğinizi anlatacağım bu videoda. Olay basit. Turkcell'in dijital asistan uygulamasına giriyorsunuz. Tabii bunun için bir miktar telsiz kullanım ücreti vergisi biriktirmeniz lazım. O biriktikten sonra yükleme yapmak istediğinizde sizin telsiz kullanım borcunuz kadar bir yükleme yapma seçeneği çıkıyor. Onu seçtiğinizde sadece telsiz kullanım borcunu ödeyerek ana daha yüksek olan yüklemeyi yapmadan hattınızı daha uzun süreler kullanmaya devam edebiliyorsunuz. Cazip, uygun fiyatlı yükleme seçeneği her zaman çıkmayabiliyor. Aralıklarla kontrol etmeniz lazım. Kanalımı takip etmeyi unutmayın. Videoyu beğenmeyi de. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.